Evet dostlar, bugün de Perşembe Pazarı'nın girişinde tamamen iki yolun çaprazında Seyit Seyfi Doğan Baba ismiyle meşhur. Halk arasında tabiriyle Uyku Dede'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Onu tanıtacağız inşallah. Şöyle içeri doğru gireceğiz. Esselamu Aleyküm ya ehlel kubur. Selamımızı da verdik. Kabirlere girince selam veriniz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstanbul'un manevi sultanları çoktur. Dedeleri, babaları, yani türbeleri çoktur. Halk da bunlara sahip çıkmıştır. Çünkü bunlar Kutlu Zafer'e katılmışlardır. Cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin ordusunda bulun, çoğu ordusunda bulunmuşlardır. Şehit olmuşlardır veya e, fetihten sonra İstanbul'un içerisinde belli yerlerde irşat vazifelerinde bulunmuşlardır. Halk arasındaki tabiriyle Uyku Dede'nin türbesini ziyaret ediyoruz. Burası hakkında gerçekten fazla bir malumat yok. Tam çaprazda yol arasında kalmış. Sümbül Efendi Camii'ne yakın e, her hafta kurulan e, Perşembe Pazarı'nın köşesinde e, şöyle bir şey var. Sade Perşembe günleri açık burası. Onun için bugünü bekledik, size tanıtalım dedik. Allah dostlarını da ziyaret etmeye devam ediyoruz. Size tanıtmaya devam ediyoruz. Şöyle bir rivayet var Uyku Dede hakkında. Buraya uykusuzluk e, çekenler gelip ziyaret etmişler. Hatta Uyku Dede hakkında şöyle Uykulu Muhittin Efendi isimli bir veli gömülü olduğu da şöyle göstereyim. Rivayetler de var. Ama bunların ne kadar doğrudur biz bilemiyoruz. Ama halk buna kana, kanaat getirmiş ki e, burada bir Evliya Allah türbesi var. Burası da ziyaret ediliyor. E, kardeşlerim, Allah dostları öyle insanlar ki, öyle yaşamışlar ki, Efendimiz öyle tabi olmuşlar ki, bazen görüyorsunuz bir apartmanın köşe başında, bazen sokağın tam ortasında defnedilmişler. Ama bizim ümmetimiz elhamdülillah Allah dostlarının kabirlerine sahip çıkmış. Onları her şartta muhafaza etmiş. Onları her şartta kabirleriyle ilgilenen insanlar olmuş. Dışarıda da girişte çektik işte. Hanımefendi de buranın temizliğini yapıyor. İnsanlar da burayı ziyaret ediyor, dua ediyor inşallah. Sizler de e, Ağaçkakan'a, Sümbül Efendi Camii'ne yolunuz düştüğü zaman e, burayı Uyku Dede'yi ziyaret edin. İşte rivayetlerde uykusuzluk çekenin e, buralara çocuklarını falan getirdiği söyleniyor. Fakat ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Dua edeceğiz. Her şeyi Allah'tan isteyeceğiz. E, bizden önce ahirete göçmüş mümin kardeşlerimizi de unutmayacağız. Kabirleri ziyaret etmek de sünnettir. Çünkü ölümü hatırlatır. Allah dostlarını maneviyatıyla dolaşmak, gezmek insana ahireti hatırlatır ve imanını güçlendirir. Onların hakkında bilgi alırsanız buradan gelip geçerken hiç olmazsa Bilgi sahibi olursunuz biri sorsa, yani yıllardır bu semtte yaşayıp da Uyku Dede kim diye soran olsa kimse bilmiyor. Bu da bizim eksikliğimiz. İlme pek zaaf göstermiyoruz. İlme pek düşkünlüğümüz yok. İçeri girip senelerdir burada yaşamış ölmüş fakat içeriye hiçbir zaman girip de bir Fatiha okumamış insanlarımız var. Neyse biz üstümüze düşen görevi yapalım. Ee, Uyku Dede'yi ziyaret ettik. Ruhuna bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Tüm geçmişlerimizin ervahı için, hasreten burada meftun bulunduğu söylenen Uyku Dede'nin ruhu şerifleri için, Allah rızası için El Fatiha.
Sen ne diyorsun? Tıraş mı?